Kale Sur Mühendislik firmasına konuk oluyoruz. İnşaat mühendisi Çağrı Dağecan ve müteahhit Kenan Karakuş sizlerle.
Sevgili Simge, teşekkür ediyorum. Biz sektörün en iyilerini ekranlarımıza taşımaya ve izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Kale Mühendislik ve İnşaat firmasındayız. Yanımda senin de söylediğin gibi firma sahipleri Sayın Çağrı Bey ve Sayın Kenan Bey var. Hemen röportajıma geçiyorum hiç bekletmeden. Efendim hoş geldiniz programımıza. Önce sizinle başlamak istiyorum.
Öncelikle buralara kadar zahmet edip gelen Euro D İş Dünyası ekibine çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok zarifsiniz.
Tabii son dönemlerde Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi yatay yapılaşmanın öneminin arttığı şu günlerde bunun en güzel örneklerini veren ilçemizde yıllardır sektörde var olmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Burası tabii biraz küçük bir ilçe. Yani hem Mersin ili açısından hem Türkiye'deki ilçeler açısından, fakat özgül ağırlık olarak yani hava kalitesi, su kalitesi ve etkisi olarak bana göre birçok ilçeden daha önde. Hani konut sektöründe ve inşaat alanında biz bu eksikliği tamamlamak üzere 2009 yılında beri hizmet vermekteyiz.
Evet efendim, o zaman ben izninizle hemen biraz da Kenan Bey'i tanımak istiyorum. Kenan Bey hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bize biraz kendinizden söz eder misiniz?
Öncelikle siz de Şirin Çamlıyayla kasabamıza hoş geldiniz. İlçemizde Mersin'in dediğim gibi biraz önce de onun ilçesinden en küçük ilçesi ama en şirin, en kalabalık ilçesinden biridir burası.
Çok teşekkür ederim.
Adım Kenan Karakuş. Doğma büyüme Çamlıyayla'dayız.
Hı hı. Peki efendim, Kale İnşaat ve Mühendislik olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Kalenin aslında çok büyük bir önemi var. Neden? Çünkü kale gibi inşaat yapıyoruz. Anlamı buradan geliyor. Neden?
Hı hı.
Çamlıyayla'mızın özgü bir kalesi var. Ondan esinlenerekten aslında bizim buranın eski adı Namlun. Namlun Kalesi diye geçer.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tabii ilçe olduktan sonra Çamlı olduğu için çok yoğun bir çamımız var.
Hı hı.
Çamlı olarak ilçemizin adı geldi. Kale ondan esinlendi. Burada da ne yapıyoruz? Müşterilerimize mesela bizden biz bir villa tarzında site tarzları oluşturuyoruz. İnsanların arsası var, burada ev yaptırmak istiyor. Kaliteli bir yer arıyor. Düzgün bir yer, yani muhatabı olacak. Mesela böyle özellikle ve özellikle insanlarımız, yani müşterilerimizin en çok tercih ettiği takip.
Hı hı. Hı hı.
Yani resmiyet takibi, inşaat takibi ve müşterinin dediği, yani atıyorum Biz bir yere kadar kafamıza göre inşaatları yaptıktan sonra insanlar artık kendileri beğenip biz onu yansı ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü o evlerde biz oturmuyoruz.
Hı hı.
Onların istediği göre, onların zevklerine göre uygun şekilde yapıp anahtarlarını karşılıklı güzellikle teslim edip ve teraslarında kahve içmeden biz evleri teslim etmiyoruz.
Hı hı. Peki projelere geçmeden önce müsaade ederseniz eğer Çağrı Bey'e bu prosedürlerden biraz bahsetmesini rica edeceğim efendim izninizle.
Bu şekilde.
Bu proje aşamalarında ne gibi prosedürlerden geçiliyor efendim, biraz bahsedebilir miyiz izleyicilerimize? Hı hı.
Şimdi önce tabii bir zemin etüdü yapılır. Zemin etüdünden sonra aplikasyon krokisi dediğimiz bir çalışma gerçekleşir. Daha sonra belediyemize müracaat ederek imar çapı başvurusunu alırız.
Hı hı.
İmar çapından sonra hemen proje aşaması gelir. İşte proje çok önemli çünkü müşterimizin hayal ettiği evi yapmak istiyoruz. Yani hani
Hı hı. Mimarlardan destek alıyor musunuz Çağrı Bey?
tabii.
Hı hı.
Yani biz şu anda mühendisiz.
Hı hı.
İnşaat mühendisi olarak. Proje ortaya çıktıktan sonra statik projeyi ben çizerim.
Hı hı.
Daha sonra işte elektrik, makine gibi. Daha sonra projemizi hazırlayıp belediyemize teslim ederiz. Burada tabii Belediye Başkanımız Sayın İsmail Tepebağlı'ya da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz sizin vesilenizle. O da sağ olsun bu sektöre burada can vermeye çalışan bir abimiz diyeyim yani.
Hı hı. Hı hı.
Bizlere çok destek oluyor her anlamda.
Peki ben verdiğiniz bilgiler için ve bu samimi sohbet için Kenan Bey'e ve Çağrı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sevgili Simge, biz sektörün en iyilerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi sözü sana bırakıyorum.